Koç burçları Nisan ayına yüksek enerjilerle başlıyorlar. Çünkü yöneticileri olan Mars gezegeni kendi burçlarında seyrine devam ediyor. Bu dönemde sıra dışı ve yenilikçi, aktif ve hareketli, sanki her şeyin altından kalkacak bir potansiyele sahip hissedecekler kendilerini. 1-2-3 Nisan tarihlerinde Plüto ve Güneş karesi sayesinde sinir bozuklukları ve kaygıları açık bir dönemdeler. Yine bu dönem baba figürü ve erkek figürleriyle ilgili özellikle tartışmalara girmemeleri gerekmekte. Fakat burada bir istisna var. Hayatlarından göndermek isteyip de uzun zamandır zaman kolladıkları birisi varsa bu dönemde bir tartışmayla onu hayatlarından gönderebilecekler. Yine bugünlerde Koç burçlarının değişiklik yapma arzuları baskın olacak. Kariyer ve hayatları ile ilgili önemli değişim ve dönüşüm kararları var. Onlar bu ay daha iyisini yapmak ve artık hayatlarıyla ilgili bir şeyleri başarmak istiyorlar. Bu dönemde benim önerim durup hayatlarına bir bakmaları ve kendileri için en iyi olanı artık istemeleri. 6, 7, 8 Nisan tarihlerinde her zamankinden daha çekici görünecekler. Biz bu dönemlere adeta bir mıknatıs gibi insanlara etki edilebilirliği yüksek zamanlar deriz. Bugünler aynı zamanda onların cinsel isteklerinin arttığı bir dönem. Her zamankinden daha güzel ve yakışıklı görünebilirler. Böylece eğer birileriyle buluşacaklarsa bu günleri kullanmalarında da fayda var. 10 Nisan'da Koçların kendi burcunda bir yeni ay meydana gelecek. Yeni aylar 3 gün önce ve 3 gün sonrasında etkisini gösterirler. Koç burcu için oldukça şanslı bir yeni ay. 3 gün önce ve 3 gün sonra bu verdiğim tarihlerinde her türlü girişimleri için destekleniyor olacaklar. Aynı zamanda iyi haber şu ki ciddi bir ilişkinin sinyallerini bu yeni ay zamanında alabilirler. Çünkü çok bakımlı, güzel ve formda görünecekleri için. 14 Nisan tarihine geldiğimizde maddi meselelerle ilgili yeni bir karar aşamasına gelebilirler. 13-14 Nisan tarihleri özellikle ikili ilişkilerde tartışmalara dikkat etmeleri gerekiyor. 15 Nisan tarihinden 9 Mayıs'a kadar Venüs Boğa burcuna girecek ve maddi sıkıntılarının geçici olduğunu onlara hatırlatmış olacak. Bu dönemde parayla ilgili girişimlerde bulunmak için özellikle çok uygun. 14 Nisan'da ise Merkür Koç burcuna giriyor. Dolayısıyla Koçların birinci evine. Zaten Koçlar yeterince direkt, açık sözlü insanlar, sözünü esirgemeyen insanlar. Ama bu tarihten sonra iyiden iyiye açık sözlü ve iletişimle ilgili özellikle her konuda da oldukça şanslı olacakları bir dönem oluyor. 19-22 Nisan tarihlerinde ise biraz gergin etkiler olduğu için iletişimle ilgili sıkıntılar ön plana çıkabilir. O anlamda sözlere dikkat etmekte fayda var. 20 Nisan'da ise Mars Boğa burcuna geçiyor ve finansla ilgili özellikle onları destekliyor olacak. Bu anlamda belki arazi veya toprak bakabilirler, çeşitli maddi yatırımlara girişebilirler. Konsantrasyonları maddi meselelerde olacak.
Ayın en önemli olaylarından biri 25 Nisan'da gerçekleşecek. Bu Akrep Burcu'nda bir ay tutulması. Normalde tutulmalar etkilerini 6 ay sonra ve 6 ay önceden de bazen hissettirebilirler. Bu kadar geniş çaplıdırlar. Ama esasen baktığımızda ilk etkileri, en şiddetli etkileri 21 gün önce ve 21 gün sonra hissedilir. Bu anlamda Nisan ayı herkes için önemli bir ay haline geliyor. Şimdi Koç burçlarının dikkat etmesi gereken bu tutulmayla birlikte maddi olarak eşlerin, ortakların parası, vergi, sigorta borçları, krediler, nafakalar, yine bu dönem kardeşlerin sağlıkları ile ilgili bir takım sıkıntılar gündeme gelebilir. Bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü ay tutulması görünmeyenin ardındakini birden gösterir ve bir kriz dönemini işaret edebilir. Bu yüzden özellikle borçlanmamaya ve maddi bir takım olaylarını, yani bütçe kontrolü yapmalarında çok fayda var. Ay sonunda ise çeşitli yeteneklerine yönelebilirler 28-29 Nisan tarihlerinde. Eskiden tanıdıkları bir takım insanlarla karşılaşabilirler ama onları hayatlarına almamaları gerekiyor. Tabii ki seçim yine onların.